Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hex oynuyoruz ve yanımda Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bir önceki bölüm sen beni çok fena yenmiştin Cem. Artık ben rövanşa geldim abi.
Abi ben seni yenmedim. Bir önceki bölümde ben seni ezdim. Bu bölümde de ezeceğim abi. Kararlıyım.
Hadi bakalım kardeşim. Taklaya gelme yalnız, dikkat et. <laughs> Hadi bakalım abi.
Abi bakalım hadi.
Şimdi bizim arkadaşlar bayağı bir depomuz var abi. Şimdi şöyle yapalım.
Sen başlıyorsun. İlk el senin de abi.
Aynen. Şimdi bizim şöyle bir olaya girmemiz lazım. Tamam, ben elimi oynadım Cem.
Tamam, bir tane ne kırığıydı o sendeki?
Abi ben Yakut Kırığı oynadım.
Aynen, bu kırıkları tekrar hatırlatalım abi. Bunlar bir nevi depo gibi, hani kaynaklarımız. Onlar olmadan kartları oynayamıyoruz.
Kesinlikle.
Ben de bir elmas kırığı oynadım. Bir de şunu oynuyorum abi.
Oo, ne iş lan bu? Adamant yazıcı.
Aynen, tipi güzel ama bak.
Aynen abi. God of War'ın yandan yemişi gibi duruyor. Dur bakalım.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi şöyle yapacağım.
Zaten saldıramıyoruz abi ilk koyduğumuzda. O yüzden ben hemen sonraki aşamaya geçiyorum.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim ne oynamamız lazım? Yakut Kırığı oynayalım ya.
Oyna abi oyna. Elinde ne varsa oyna.
Aynen oynayacağız kardeşim. Şimdi. Evet, kartımızı çektik. Ben bir tane daha Yakut Kırığı oynarsam bu kartımı kullanabilirim abi. Aynen, ver gaza.
Oo. Abi bu ne, gözünü seveyim.
Şimdi sana saldıracağız abi. Senin bu elemanı almamız lazım.
Abi bir el daha bir şeyim var bakalım. Belki sen saldırana kadar bir şeyler yapabiliriz.
Hadi bakalım. Evet, senin bu kartın tamam, çok güzel. Oyna abi. Benim şu an hamlem bitti.
Abi aynen bitti. Benim hamlem başladı. Yalnız şey dedik ya abi, mesela satranç gibi bir strateji oyunu ama şans faktörü de var. Mesela benim elim çok kötü abi şu an.
Ciddi misin? Yeterli kaynağın yok galiba.
Aynen, yeterli kaynak yok. Yani farklı farklı kaynaklar var ama al sana abi. Bir tane daha aynısını.
Hop, ne iş lan?
<laughs>
<laughs> Evet.
Abi şimdi saldırı aşamasına gideyim de.
Git bakalım abi. Nereye saldıracaksın?
Vallahi abi şöyle bir saldırayım.
Evet, şöyle bir yapalım. Önceliği devret diyeceğiz. Abi ben şöyle engelleyicimi belirlerim ve seni taklaya getiririm Cem.
Abi sen beni taklaya getirsin de.
Onu yiyeceğim Cem'cim.
Abi onu yiyeceksin de işte senin kartın da böyle gider abi.
Taklaya gelir ama ben seninkini aldım kardeşim. Sıkıntı yok. Şimdi 23'e 20 ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar Gameforge üzerinden oyunu indirebilirsiniz. Ben aynen ücretsiz bir oyun.
Yani ücretsiz olarak
Ben videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Abi onursuz gladyatör.
oynayabilecek misin abi?
Abi kan kırığını oynayacağım tekrar. Aslında öfke arayan Kullanabilirdim bir tane daha Yakut Kırığı oynayarak. Neyse abi. Devam edelim.
Herhalde oynayacak şeyin yok değil mi abi? Kartın yok.
Abi güçlü bir kart oluşturmak istiyorum ya.
Vallahi abi ben ne yalan söyleyeyim. Elimde hiç oynayacak kart yok ya.
<laughs> Evet. Bu arada arkadaşlar oyunu tavsiye ediyoruz ya. Gayet keyifli bir oyun.
Aynen biz şey video dışında zaten 2-3 kere oynadık abi senle.
Aynen. Hep sen yenmiştin ama bu sefer ne olacak bilmiyorum.
<laughs> Abi hadi bakalım.
Belki videonun şansını ben kazanırım.
Belki abi. Şimdi ben bir saldırayım sana izninle.
Vay kardeşim benim. Hadi bakalım.
Bir kez daha şöyle bir saldırma deneyimi.
Abi yeneceğiz falan diyoruz ama biz yine takla takla ilerliyoruz ya.
Abi şimdi işin kötüsü yani senin için işin kötüsü benim can puanım 23 şu anda.
Ciddi misin?
Aynen. Ya benim kartların öyle özellikleri var.
Evet.
Can puanını falan artırabiliyor.
Abi şu an biz onu yiyeceğiz galiba.
Onu bir puandan bir şey olmaz ama abi ya.
Sıkıntı yok abi. Şimdi Cemcim çok sinirlendim yalnız.
<laughs> Sinirlendim mi abi?
Çok sinirlendim abi.
Abi gidip şu sinir olduğum bir kartın vardı senin ya.
Gerçekten
Onu oynama da.
<laughs> aynen. Şimdi bak abi çok sinirlendim. Sana ne göndereceğim biliyor musun?
O 3.
Kıdemli gladyatör.
Abi bu ne gözünü seveyim ya.
Abi taklaya geleceksin.
Abi bunun her türlü aldın şimdi beni.
Aynen.
Her türlü aldın.
Evet, kıdemli gladyatör. Arkadaşlar savaş hasarı 3, savunma puanı da 2.
Aynen.
Gayet güzel. Evet, benim hamlem bitti ne yazık ki.
Aynen abi. Koyduğunda oynayamıyorsun. Öyle bir şey var. Aslında adil olmuş ya o hemen koyup saldıramamak.
Tabii ki kesinlikle ya. Şimdi bir hamleyi ben kaynak için harcıyorum. İkinci hamleyi de masaya kart koymak için. Üçüncü hamleyi de yaptıktan <laughs> sonra sıkıntıya girersin.
Abi şimdi ben ya elimde hiç kart yok abi ya. Ya şöyle bir şey yapabilirim en fazla.
Oo cesaret abi ne iş?
O bir puan arttırıyor şeyleri. 2-2 oldu da yine kurtarmıyor abi ya.
Hadi bakalım kardeşim.
Abi bak sana saldırayım anlaşalım. Sen onu savunma olur mu?
Gözünü seveyim abi. Sen bir saldır bakalım. Lan öyle anlaşma mı olur?
<laughs>
Hadi bakalım.
Abi ben sana şöyle bir saldırıyorum.
Saldır bakalım.
Bak savunursan senin kartın da gidecek. İyi düşün abi. İyi düşün.
Abi aslında
Yani savunma şey olsun direkt.
abi
Sen bir dahaki saldırdığında benim kartı alabilirsin. Ben bir şey yapamam. Bilmiyorum abi.
aslında yok abi ben alacağım seni ya.
Nasıl alacaksın?
Ver gazı.
Abi ne yaptın? Gözünü seveyim ya.
Ver gazı. Ver gazı. Sen onu güçlendirmiştin değil mi?
Aynen güçlendirdik de abi.
Ver abi savaş hasarını.
Ne oldu? Of abi of.
<laughs> Hiç kartın kalmadı ama benim kaynaklar şu an yerinde. Sana öfke arayanı göndereceğim.
Yalnız abi bende hiç şu an oynayacak hiçbir kart yok gerçekten.
Kaynak falan geldi mi?
Yok, kaynak yok işte. Kaynak olsa oynayabileceğim de.
O taklaya geleceksin abi. O zaman sana ben ne göndereyim biliyor musun?
<laughs> Yolla abi bakalım.
Öfke arayan.
Abi öfke arayan nedir ya?
<laughs>
Hadi bakalım.
Abi çok deli öfke arıyor. Gözünü seveyim.
<laughs> Yine saldıramayacaksın bu el.
Evet. Aynen saldıramayacağız maalesef.
Belki bir şey gelir elime be.
Hadi bakalım.
Belki bir şey gelir abi. Şöyle bir bakalım. Abi bir tane safir kırığı oynayabileceğim. Onunla da yeni bir canavar çağıramıyorum.
Abi o zaman olay bende bitecek şimdi.
Aynen.
Ben aslında sana şöyle bir şey de yapabilirim.
Vallahi yap abi, ne yapıyorsan yap.
O yakut kırığı geldi yalnız.
Yakut.
Bak şimdi görüyor musun abi?
Abi
Gladyatörleri salıyorum üzerine Cem.
kaç tane gladyatör var abi üstünde senin ya.
Gözünü seveyim taklaya geleceksin. Abi ver gazı.
Akıt abi. Saldır.
Aynen. Hadi bakalım şimdi. Savaş hasarını verelim abi sana.
Vallahi abi hiçbir engelleyicim falan yok. Sen onu nasıl 3 yaptın ya? Bir dakika.
Gözünü seveyim güçleniyor kardeşim. Masada fazla kart olduğu zaman herhalde güçleniyor Cem o.
Abi aynen abi, Allah kahretsin ya. Yenileceğim vallahi, kartım yok abi. <laughs>
Abi moralleri yükseliyor elemanların. Bak şimdi.
Abi bak bir tane kartım var. 7 tane safir kırığı istiyor abi.
Ciddi misin?
Ben 7 tane safir kırığını nereden bulayım?
<laughs> Taklaya geleceksin abi o zaman.
Neyse ben yine geçiyorum abi. Pas yani, yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
Yeniliyorum.
Biteceksin.
Abi yeniliyorum.
Biteceksin Cem. Seni çok fena alacağım abi.
Abi saldırmasam bak, anlaşma yapalım abi.
Gözünü seveyim. Seni taklaya getireceğim Cem.
Abi sen ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Abi senin kartları falan uçuracağım. Ver gaza.
Abi bak valla saldırmayalım abi ya.
Saldırmayalım mı kardeşim? Öyle mi diyorsun?
<laughs> Saldırmak olmasın abi.
Senin puan bayağı bir düştü ama farkındaysan.
Abi şimdi ben şunla şunu engellemeye çalışacağım.
Engelle abi sen engelle. Gözünü seveyim.
Abi ne oldu?
<laughs> Taklaya geleceksin.
Of neyse abi. Benim bir birlik kaldı masada.
Aynen 7'ye düştüm bu arada.
Abi 7 7. <laughs>
<laughs> Onu da hatırlatmak isterim. Kim kimi eziyormuş şimdi göreceksin Cem.
Abi şanssızım. Yoksa ben çok iyi oynuyorum bu oyunu biliyorsun.
E tabii canım yani. Evet. Yani video harici yenebiliyorsun ama taklaya geleceksin abi şimdi.
Abi elimde bu sefer hiçbir şey yok ya oynayabilecek.
Çok kızdım.
Evet abi, önceden bizim de yoktu yani Cem'cim.
Ya abi bırak ya, ben saldırı falan da yapmayacağım.
Artık güçlendik kardeşim.
Son aşamaya gidiyorum. Abi senin hamlen.
Evet, şimdi Conqueror'ı oynasam onursuz gladyatör çıkartabilir miyim? Abi Conqueror'ını oynuyorum. Onursuz gladyatörü gönderiyorum. Hiç onuru yok abi bu gladyatörün.
Değil mi abi hiç?
Aynen. <laughs> Abi şimdi olaya gireceğiz.
Saldırı aşaması.
Aynen.
Yalnız ben onu engellemeyeceğim abi.
Niye?
Engellersem benim ortadaki kart da gidecek. Hiçbir şey kalmayacak önümde.
Aynen abi. Yalnız senin karakter taklaya gelecek.
Abi ne yapsam bilmiyorum ki ya. Yapacak hiçbir şeyim ki. Yendin abi, pes edemiyor muyuz ya?
Hayır, edemiyorsun kardeşim.
Neyse dur. O ne oldu, bir dakika dur.
Yani ediyorsun da şu an edemeyeceksin. Oo, ne iş lan, senin karakter güçlendi.
Abi benimkinin özelliği şeymiş. Bu kart engelleme yaptığında artı 2 puan alıyormuş.
Ciddi misin?
Oo abi yedim seni. Yok tam yiyemedim ama yani.
Gözünü seveyim abi.
1'e 5'e düştük.
<laughs> Hadi bakalım. 17-5 arkadaşlar bu arada. Çok çekişmeli bir maç gidiyor abi. Çıkart bakalım kartını Cem.
Abi kartımı çıkartayım da kart yok ki çıkartacak abi.
Yüksek puan mı istiyor?
Abi ya 7 tane safir kırığı istiyor ya.
Ama herhalde onu açtığın zaman ortalığı darma duman edersin ya.
Büyük ihtimalle abi. Ama ben şimdi bununla saldıramayacağım sana. O yüzden direkt hamlemi bitiriyorum.
Evet Cem, bekliyoruz abi. Vahşi yağmacımla seni bekliyorum. Şimdi saldıracağım.
Abi saldırma bence.
Taklaya geleceksin.
Bence saldırma abi.
Taklaya geleceksin Cem.
Bence saldırma.
Cem alacaksın boruyu abi.
Çünkü abi ben bununla engelleyeceğim. Engelleyince benimkinin özelliği var biliyorsun. Puan alıyor.
Abi o da nasıl bir özellikmiş, gözünü seveyim ya.
Abi onu gözden kaçırdın değil mi?
Aynen.
İşte abi bundan sonra senin 3 puandan fazla bir yaratık bulman lazım.
Abi bulacağım da gözünü seveyim. Şuna bakar mısın? Boğaz kesen var.
Abi bakalım, Karanlık Kule Rahibesi oynadın sen.
Aynen.
Şeyi bitiriyor musun?
Aynen, şu an hamle yapamıyorum zaten. Seni bekliyorum.
Abi ben bununla sana saldırsam. Abi şöyle bir olaya gireceğim. Bununla bunun puanları arttıracağım. Bununla bunun puanları artırıp sana saldıracağım abi.
Ya Cemcim gözünü seveyim. Bir tane küçük ite mi bağladın abi her şeyi? <laughs> Ulan bu da ne güçlüymüş ya.
<laughs> Abi, abi bak 5 puanım var. O yüzden son kozlarımı oynuyorum böyle.
Abi gözünü seveyim. Gerçi benim 17 ya.
17 daha rahatsın da göreceğiz abi ileride.
Abi şimdi buna engelleyici belirlesem bu kartı ben kaybederim burada.
Abi engelleyici belirlesen şey oluyor. Ya ben bilmiyorum abi. Sen seç, bilmiyorum ya.
Abi yok, tamam.
Sen benim rakibimsin. Ben niye sana şey yapıyorum?
<laughs> Şu an bıraktım abi.
14'e düştün. 14'e 5.
Tamam, çok güzel.
Abi 14'e 5. Bakalım şimdi ne oynayacaksın?
Yakut kırığı geldi. Bunu bir kullanalım.
O 5 tane yakut kırığı var abi.
Aynen. Ya bir tane şöyle güçlü bir karakter gelse aslında güzel olurdu da. Neyse, yapıştır kardeşim.
Abi bir dakika.
Sen engelleyeceksin büyük bir ihtimalle.
Aynen ben engelleyeceğim de. Engelleyince nasıl olacak şimdi? Bir dakika dur abi. Engelleyemiyorum.
Neden? <laughs> Çünkü saldırı yaptın onunla.
Abi gözünü seveyim, ne olacak şimdi?
Taklaya geleceksin abi. 2 puan düşecek.
Abi yok yok. Ben oynamıyorum abi.
Niye oynamıyorsun abi?
<laughs>
<laughs> Abi savaş hasarı ver. Yapıştır.
İki de oradan geldi şimdi abi. Ne yapacağız?
İşte bu. Çok güzel. Taklaya geleceksin Cem. Bunun ne yapacağız, ne edeceğiz yok kardeşim.
Abi 3 puanım kaldı. Biraz insaflı oynarsak.
<laughs> Evet, son 3 puan arkadaşlar. Cem'i indireceğim abi.
Abi bu engelleme olayı sanırsam bilmiyorum seninle ilgili olabilir ya.
Gerçi bu karaktere hemen şöyle bir bakalım.
Ben abi saldırıyorum sana.
Aynen, muhtemelen bunu engelleyemiyorsun sen Cem. Yani o kartla bunu engelleyemiyorsun.
Abi bir kez daha saldırayım.
Saldır abi, senin zaten son hamlelerin.
Ay, son iki hamle abi. Eğer hiçbir şey yapamazsam iki hamlede yeneceksin beni.
Evet, ben de engelleyemiyorum seni. Bu iki kart birbirine engelleyemiyor abi.
Allah Allah neyse.
Onu öğrenmiş olduk yani, acı bir tecrübe oldu.
Abi engelleyemiyorsak ben neyse belki son anda bir şeyler olur abi.
<laughs> Taklaya geldin abi. Şimdi saldırı olayına geçelim. Abi kan kırığı çıktı. Çok güzel. Şimdi ben ne çıkarabilirim? Boğaz kesen. Boğazını keseceğim Cem.
Abi.
Keseceğim Cem yalnız. Evet bak güçlendi şu an bunlar. Saldırı aşamasına git.
Abi gözünü seveyim ya.
Saldır kardeşim.
Saldırıyor musun abi, emin misin?
Ver gazı. Aynen.
Abi engelleyemiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Savaş hasarı ver.
<laughs> Abi güzel yendim.
Taklaya geldin abi.
Abi helal olsun ya.
<laughs> Ya Cem sen beni bak bayağıdır yendin. Şansa ben videoda kazandım kardeşim.
Abi yapacak bir şey yok. Elim çok kötü geldi. Herhalde sana da iyi el geldi diyelim yani.
Evet bayağı bir iyi el geldi. Arkadaşlar zaten ilk bölümde gördüler.
Aynen.
Kaynaklar bayağı iyiydi Cem.
Aynen.
Kartlar da güzel geldi ve kazandık. Evet arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Dediğim gibi Gameforge üzerinden oyunu indirebilirsiniz. Ben videonun açıklama kısmında linkini bırakacağım. Gayet de keyifli bir oyun arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.